Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA oynayacağız. Profilim böyle arkadaşlar. Profili özelleştir arkadaşlar. Bunları siktir edin arkadaşlar. Siktir edin. Şimdi söyleyin arkadaşlar. Sırayla geziyorum. Hangisi daha iyi yorumları yazın. Bak G, G işte G. Bunu seçin diyorsanız aha seçerim. Aha seçerim. Seçmem. Böyle kalp falan seçmem. Evet. Böyle arkadaşlar. Bunu da seçmem. Bunu seçmem. Bunu da seçmem. Bunu da. Bunu da. Şu robotlar hoşuma gidiyor. Ve en sevdiğim bir bu, iki bu, üç de goril. En sevdiğiniz hayvan ne yorumları yazın. Benim goril ve ejderha. Bu kadar arkadaşlar. Arka plan. Arka plan bu olsun. Evet arkadaşlar, Rocket League'de çok iyiyim. Minecraft'ta iyiyim. Valorant'ta iyiyim. Fire 2024'te çok iyiyim. Rayman'da çok iyiyim. Bu oyunda çok iyiyim. GTA'da da çok iyiyim. Ama bazı görevleri yapmıyorum çünkü sapıkça. Evet arkadaşlar. En son oynuyordum. Yani böyle kalmış. Evet arkadaşlar.
Let's go.
Hadi artık. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyunu Xbox'ta, bilgisayarda, telefonda hiç fark etmez. En sevdiğiniz oyunu yorumları lütfen yazın. Bir de arkadaşlar bu GTA'da en sevdiğiniz karakter kim? Onu da yorumlara yazın. Benim Trevor. Trevor en şerefsizlerden birisi. Ben nedense seviyorum. Aralarında en iyi Franklin ama Franklin de böyle katil falan, o da şerefsiz de. Yani aralarında en saygılı falan o. Evet arkadaşlar. Dur be. Arkadaşlar kumaram. Ay kumaram diyorum tövbe. Kumanda.
Arkadaşlar kumandam bozuk. Yani kusura bakmayın onun için. Yani zar zor hareket ediyor. Benlik bir sıkıntısı yok. Arabada azıcık çizik falan var. Kusura bakmayın. Neyse. Hızlı gideceğiz. Bak arabada sıkıntı var. Arabada falan çok çarptık ya. Araba adam akıllı dönmüyor. Oldu lan ama öyle. Arkadaşlar amaç hile kullanmamak. Burası fakir yeri. Bakın. Evet arkadaşlar. Hayır. Hayır hayır. Evet arkadaşlar böyle oynadık ya. Fakir harbi fakir. Şu önde de fakirler var. Evet. Bakın yerden kalktı. Evet atletli dolaşıyor. Hiç utanmıyorlar işte. Amerika. Bu oyunun yapıcısı da Amerikalı. İsmini falan bilmiyorum. O kadar da bakmadım. Zaten bakmadım Amerika olduğunu falan da bilmiyordum da normalde bayraklardan falan anladım. Bu GTA Online. Arkadaşlarımla falan arada sırada oynuyor. Hey hey. Gördüğünüz gibi Trevor yok. Michael var. Kendi karakterim var. Arkadaşlar şimdi iş adamı mı olmak istersiniz? Yoksa normal bir serseri, mahalle serseri misiniz? Şimdi ben normalde iş adamı olmak isterdim. Ama bana bir seçenek sunmuşlar. Benim İngilizcem bok gibi olduğu için yanlışlıkla serseri oldu. Fakir kaldım. Ama serseriden de böyle bir para çıkması ayrı yani. Kendi emeğimizle yapıyoruz kardeşim. Arkadaşlar karakterim nasıl? 10 üzerinden puan verin. Arkadaşlar moralim bozuk. Niye ben de bilmiyorum, sinirleniyorum bazen. Ha, polis gitti mi? Aynı yere gideceğiz, bir şey yapacağım.
Çek orayı. Arkadaşlar, bu araba aslında daha iyi ama bozuk olduğu için bu arabayı seçiyorum. Yani direksiyon adam akıllı dönmüyor. Oğlum ne oluyor lan? O ben nereye işaretlemiştim?
Damn, 5-4.
Yani şimdi istesem hile kullanıp polisleri çektiririm ama amacım hile kullanmamak. Ben de niye bilmiyorum. Arkadaşlar, nasıl sürüşüm? Yani araba yavaş olduğu için adam akıllı gitmiyor. Yoksa sürüşüm çok da kötü değil, çok da iyi değil. Orta, yani iyi. Arkadaşlar, bizim de sınavlar bitti. Şimdi beynimizi sıkacağız ağzına. Beyni çürüteceğiz arkadaşlar.
Bitch ass.
Yani evet arkadaşlar, bayağı iyi araba kullanmam ha. Arkadaşlar, ağaç falan var. Enes Batur oluruz. Bilmiyorum. Enes Batur olmayıp da. La. Ben yanlış yere işaretlemişim arkadaşlar, pardon. Ben de diyorum niye bu arayı yani uzun yollardan götürüyor. Oğlum.
Hey, you lame, dog.
Oğlum. Vur.
Bitch.
Aa, küfür etti bitch. Şu an doğru gidiyoruz.
Tamam buradan yürüyor. Lan hatta dur ben başka bir şey daha yapacağım. Buradan bura nere lan? Az kulüp düşünüyorsunuz, kulüp değil. Şu baltayı çek elinden. Neyse.
Let's get together later.
Aha. Ay. Alo. Alo. Evet geliyor.
Yeah, great. Wonderful.
Gelsene.
Hey, don't make me call the cops. Hey, asshole, I'll call the
Lan hayır, polis arama.
Hey, come on, move!
Geliyor mu? Oğlum arkadaşını öldürdüm, bu niye geliyor? Evet.
Let's find someplace private so we can get crazy.
Sana da bir orta parmak. Ananız.
Bitch ass motherfucker.
Kardeşim yanlış kişinin arabasına geldin şimdi in.
You had your chance. I'm out of here.
Lan. Nerede?
Yeah.
Neye baktın? Bu sefer de bunu da öldürdük. Hadi hadi gel gel. Ay! Bu sefer niye bas bas. Ay, dur. Pam. What the fuck dersin anca, what the fuck. Bas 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 bas. Oğlum ben bu çizimi merdiven sandım, çıkacaktım lan. Bas bas. Bir yıldız hiçbir şey.
Out the park, nigga.
İn.
Look out the way.
Lan bana vurmayın. Ah. What the fuck man? Neyse arkadaşlar, Michael'a geçelim. Michael'da taksicilik yaparız. Evet arkadaşlar. Bu niggadan kurtuluyoruz ve gerçek beyazlara geçiyoruz. Beyaz. Hepimiz aynıyız. Evden uzak bir yerden olmazsın inşallah.
Yeah. Just because the doctor's writing the script doesn't mean they're good for you.
Lan ne diyorsun lan? Michael'ın kostümü farklı yalnız, bu değil. İyi ki evden uzak olma dedik kardeşim. Allah'ım sen bana sabır. Arkadaşlar, Sempatiko GTA ilk oynadığını izlediniz mi o videoyu? Komik yalnız. Adamı seviyorum onu. O adamı seviyorum. Ben işte onun gibi sizi güldürmeye çalışıyorum ama o montaj falan nasıl yapılıyor bilmiyorum. Yorumları yazarsanız nasıl oluyor falan diye. İşte ben elimden geldiğince yapabildiğim kadar şeyleri yapıyorum. Arkadaşlar, sınavlar bitti. Kaç aldığınız yorumlara yazın. Allah sınavlar bitti. Şimdi rahatıma bakıyorum abisi. Ve daha ders falan çalışmayacağım. Şimdiden arkadaşlar bugün cuma. Götünü kapa. <laughs> Arkadaşlar da bayrama falan 2 gün kaldı. Şimdiden bayramınız mübarek olsun kardeşim. Hayırlı cumalar. Abi bir de bugün cuma da hayırlı cumalar yani. Oruç tuttunuz mu yani? Son 2 gün kalmış. Oruç tuttunuz mu diye söylüyorum, ben tuttum. Tuttuysanız da Allah kabul etsin, ne diyelim. İngilizceniz nasıl? Benim iyi. Çok iyi değil. Gireceğim artık ya, gel şu. Bayağı iyi.
Bullshit! Ah, crap!
Lan!
That hurt.
Eyüzü. Tövbe bismillah.
Hey, Big Daddy's home as if anyone gives a shit.
Bunun oğlunu hiç sevmiyorum. Kızını da. Ayrı şerefsiz, babasını satan ve ayrı gerizekalı. Oğlum o siyah kuşaksa bende de tabanca var.
Nobody wants a fat daughter.
Lan.
I thought we got you over this, babe.
I'm too faded to deal with you right now.
Lan!
I ate something funny.
Oğlum çıksana lan, sıçacağım.
Something more than that. Go away.
Kusmuş. Oğlum buraya mı kusulur? Ben sıçacağım, çık. Ayak 36,5.
I had a really heavy lunch.
Lan bir şey geldi.
I love you, son.
Whatever you say, Dad.
Oğlu da kapıyı açmıyor. Görüyorsunuz mu?
Hey, son.
Hey, Pop.
Evet. Çıplak ayak. Baba işte bu. İşte bu.
Hey, Jim.
Lan isteniyorsun hala bağırıyorsun. Kapıyı açmıyorsun hala bağırıyorsun. Mal gibi ya. Dur bir dakika, buna ne oldu ya? İlk defa alıyor yalnız.
Hey, Tracy. All good, Trace? Hey, Trace. Tracy. Hey, Trace. What's going on, Trace?
Oğlum. Ananı satayım. Ananı. Oğlum götümüz sıçtığımız yerleri elliyorsun lan pislik.
Nobody wants a fat daughter.
The fuck. Ankara Messi. Ronaldo fanıyım yalnız. Messi. Messi, Messi, Messi. Messi diyorum, Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo gol. Neyse arkadaşlar. Videoda da ne yapacağımı falan bulamadım. Video bu kadar da ne oynamamı istiyorsunuz? Oynayın. Bir günde Minecraft çekerim. Belki bugün hemen çekerim. Video bu kadar. Görüşürüz.